Selamünaleyküm. Hayırlı geceler. Saatler 2.13. Antalya ile ilgili çalışmalarımızı bitirdik. Birinci altılı dahilinde oynamak isteyen arkadaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza tavsiyemiz oynamasınlar. <laughs> İlk altılı tek başına yapılacak bir şekilde değil benim çıkarttığım kadarıyla. Tek kişinin bütçesini aşacak şekilde bir program var ilk altılıda bana göre. Tabii kendinize göre tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimler vardır. Sadeleştirirsiniz. Bilemem. Ben gözüme takılan isimlerden yine burada bahsetmek istiyorum. İkinci altılı biraz daha anlaşılır şekilde alternatif teklerimiz var. İkinci altılılarda iki tane. Son aya iki atla geçtim. Biri plase, biri sürpriz isim. Kendi kuponumda da yarın iki atla bırakmaya çalışacağım. Orayı iki atla geçmeye çalışacağım. Biraz daha ikinci altılıyı kolaylaştırmak için. Evet, abone olup beğenin, yorum yapın gibi yorum şeyler yapmıyorum artık, bildirimler. Zaten sürekli takip eden isimler, bekleyen isimler, ara verdiğimde de beni bekleyenler, gerçekten benim için değerli olanlar ve beni değerli bulduklarını düşündüğüm abilerim, ablalarım var. Onlar böyle şeyler söylememe gerek kalmadan beğenisini yapıyorlar. Ara verdiğimde bir miktar, çok az bir miktar abone kaybetmiştik. Onları geri geldiler. Aynı kişiler mi bilmiyorum ama geri gelenler oldu tabii abone sayısında. Ramazan'dan sonra biraz daha, bayramdan sonra diyeyim, biraz daha böyle artık düzenli şekilde paylaşım yapmaya başlayacağız. Zaten 10 Nisan'da yanlış bilmiyorsam yaz sezonu açılıyor. Artık Ankara falan da başlayacak. Biraz daha tabii ilk zamanlar aradan gelen atlar yine olacak. Böyle yeni taylar çıkacak, bizi zorlayacak koçlar olacak ama benim biraz daha sevdiğim yaz sezonu açılmış olacak. Evet, fazla sözü uzatmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Sahur saati tabii gün içinde izleyenler olacak. Antalya'da da Adana'da olduğu gibi 9 koşulu bir program var. Dediğim gibi ilk altı zor. Ben gözüme takılanları söylemekle yükümlüyüm. Mutlaka hepsinden bahsedeceğim. Birinci koşu birinci altılı ganyan start alacak. 17.15'te başlıyor. Maiden bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1700 metre sentetikte, her yorumda söylüyorum. Antalya'da gün içinde hem sentetik hem kaba kum koşuları var. Gözden kaçırmamaya dikkat edelim. Bu koşuda benim ilk şansı verdiğim isim sürpriz bir isim. Ben kağıt paracıyım biliyorsunuz. 6 numaralı Akargül'ü. Sadık Altay'la ilk kez deklar olmuş. Bu isimden yarın güzel bir koşu bekliyorum Akargül'ünden. Benim favori hanesinden önereceğim isim konumunda. İkinci sıradan şans verdiğim isim İsmail Yıldırım'a rağmen inşallah beni dinlemiyordur. Kendisi her programda takılıyoruz ama takıldığımdan değil, beğenmiyorum atış sürüşünü. 7 numara Atlı Sultan. Benim ikinci sıradan şans verdiğim isim. Daha sonra 4 numaralı Meriç Efe. Koşunun liderliğini almasını bekliyorum. Onur Öztürk'le ikinci kez bir araya geliyorlar. Son koşu çimdeydi. Sentetiğe geri dönüyor.
Ve koşun liderliğini almasını bekliyorum. Çok fazla böyle aman aman kuvvetli sprinti olan isimler yok. Burada 4, son sıradan da 3. sıradan da 4 numaralı Meriç Efe'ye şans verdim. 6-7-4 benim burada ön plana çıkarttığım isimler. Bunun dışında burada potansiyelli isimler mevcut. 1 numaralı Calkınçaş, 5 numaralı Yelkenci, 8 numaralı Çakıldak gibi bunların tercihlerini bütçe dahilinde sizlere bırakıyorum. 6 benim buradaki ilk atım. 7 ve 4 bana göre rakipleri. Evet, günün ikinci koşusu şartlı 5 bir koşu, 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Bıktırdı, banko veriyoruz. Mehmet Kaya bindiğinde de çok iştahlanmıştım. O günde sinyale düşmüştü. Olmayacak atların yanında bile AGF çıktı o gün. Beklemedik şekilde. Kısa vade 8'de Aksuan, Alper abi, Çağdaş Alacat, Akkobak gibi aslında güzel bir grupta bile AGF çıktı o gün. Sinyale düştü. Biz cazip vermiştik sözde ama bir şekilde bir at atlayamıyor. Kendine geçecek bir atı buluyor. Çalışmalarında çok formda, bu hafta biraz daha ilerletmiş. 2'de 1 yaptı Jockey Vedat Abiş'le. Bugün bir araya geliyorlar yine. Ben Vedat Abiş'te çok beğeniyorum ama son zamanlar tabii birçok jokey de formsuz. 2 numaralı Pişmana birinci altlar için mecbur tek atılması gereken isim bana göre. Eğer ki biz favori tek atmayacağız, biz de senin gibi kağıt paracıyız, başka tekimiz var diyenler varsa Ekürler 5 numaralı Çukurovalı ve 6 numaralı Dedi. Ekürlerin de sürpriz olanlarını tercih ettim. Onlar daha çok hoşuma gitti. Çukurovalı'nın muhtemelen koşunun liderliğini alıp süratlendirmesini bekliyorum. Burada 2 numara Pişmana tek olarak değerlendirilebilir. Bana göre 2 ekürü Çukurovalı ve Dedi burada rakipler olur. Ben kendi kuponumda muhtemelen Pişmana'yı tek olarak değerlendireceğim. Evet, günün 3. koşusu maiden bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1700 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Yaz ketme merak etme. Halil Ketme deklaresi var. 2 numara ön taç potansiyelli bir isim ama bir şekilde çıkamıyor. Artık böyle müdavini oldu buradaki birçok at. Maiden'ın müdavini oldular. Bir türlü çıkamıyorlar. İlk sıradan şans verecek. 1 numaralı Karaca kaç defa sinyale düştü. Orada Kalefkatı deklaresi var üzerinde. Bugün başarılı bir koşu bize izlettirebilir. Burayı kalabalık geçeceğim. 8 numaralı Seratopir. Yine İsmail Yıldırım 7 defa bindi getiremedi. Çok normal. <laughs> Ben ayıflamıyorum açıkçası. Burada diğer bir şanslı isim 5 numaralı Turgay Bey'im. Ali Yıldız'la ikinci kez bir araya geliyorlar. Son koşu şimdiydi. Şimdi sentetiğe geliyor. 7 numara Bandırma Güzeli Fesih Çetinbaş deklaresi görüyorum. Koşunun liderliğini almasını bekliyorum. Sonlarda çok güçlü sprint yemezse bir sürpriz imza atabilir ve Totosu çok bozuk olsa da sorunlarından ayrıldıysa 70 günlük arayla gelen 7 numaralı Gülsüm Güzeli. Bizi kağıt paraya götürecek isim. 7 numaralı Gülsüm Güzeli. Burada çok müsait sikleti Enes Dursun Ökten eşliğinde aprantisiyle 52 kiloyla burada bir sürprize imza atabilir bana göre. 2-1, 8-5, 7-6. Ben bu isimleri burada ayırmıyorum. Bu 6 ismin tamamına şans vermek istiyorum. Evet, günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanında bu koşuyla beraber start alıyor. 4 numara Sungurlu son koşusunda banko verdik. 4. oldu. Bizi çok şaşırttı. Maalesef beklediğimiz koşuyu yapmadı. Yapamadı. Enes Derya Ökten, Enes Dursun Ökten, ismi Eren Dursun Ökten, ismini yanlış söyledim adamın. İkinci kez bir araya geliyorlar. Burada en şanslı isim konumunda yine Zekai Bey. Son koşuda beni yanıltan isimlerden bir tanesi. Bir sürpriz beklentim vardı bu isimden. Aradan sonra dişlik yarışı yapacak dedim ama koşu gördü. Bugün farklı bir koşu bize izlettirebilir. Ve 9 numaralı 40 kuruş. Bu gruptan çok aşağı. 1-2 tık alt grup atı. Çalışmalarını beğendim. Son üçüncülüğünden sonra buraya geliyor. Büyük bir yüksek bir ganyan beklemedik bir at gelecekse o da 40 kuruştur diyorum ben. 4, 6 ve 9 burada bir tık ön planda. Bundan sonra çizgi çekerim. 3 numara Keleşan kaç defa sinyali düştü belli değil. Ama bir şekilde kazanamıyor. İzmir'in sinyalleri zaten gelmiyor. İzmir'de sinyali düşen at gelmiyor ama bugün Antalya'da deneyecek şansını. Bir şans verilebilir ve 1 numaralı Aksoyan son sıradan. Gökhan Yıldız Antalya'nın başarılı jokeylerinden bir de bir yaptığı Gökhan Yıldız'a geri dönüyor. Burada şans verilebilir. 4, 6, 9, 3 ve 1 benim buradaki tercihlerim. Bir dipnot affetmezi de çok beğendim çalışmalarında ama bugün izlemek istiyorum. Genelde 4. 5. koşular ilk altının ikinci altının başlangıç koşuları olduğu için zor geçiyor 9 koşulu programlarda. Bunun bilgisini vereyim. O yüzden buralarda daha çok aramayı tercih ettim ben. Evet, 5. koşu handikap 15 bir koşu. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte koşulacak, kilo farklılıkları var. En ağır at 60 kilo koşarken en hafifi 50 kilo koşuyor. 10 kiloluk bir kilo farklılıklarının olduğunu görüyoruz bu koşuda. Ben çalışmalarını çok beğendim. Bugün başarılı bir koşu beklediğim Ali Yıldız'la 3. kez bir araya gelecek müsait sikletiyle The Real Tiger. The Real Tiger. Böyle zor isimler koymuyorum. Ben telaffuz edemiyorum. Burada bana göre en şanslı isimdir. Cazip bir isimdir. Favori hanesinden önereceğim. Kendi kupamda da mutlaka yer vereceğim 8 numaralı The Real Tiger isimli safkanı. Eğer çalışmandaki sağlıklı görüntüsünü koşulara yansıtırsa ikramiyeyi üst taraflara taşıyabilir. 1 numaralı Carpentian Baby son koşusunda banko önerdik. Sonra bir Eleman çıktı. Bize dangalak dedi. Carpe Diem Baby gelmedi diye. Sırf o yüzden zaten yayıncılığı bırakmıştım. Öyle insanlar yüzünden. Sonra yorumları kapatıp dedim takip edenler var, devam edelim. Yani start verildikten sonra bizim yorumlar çöp oluyor. Yani o gün için ne olacağını bilemiyorsun artık. Yani 2 gün önceki çalışmasını izliyorsun. 2 gün sonra ne olacağını bilmiyorsun. Sabahleyin bir kalkıyorsun, hastasın. Yani bunlar insanın başına ne geliyorsa aynı şey buradaki atların başına da gelebiliyor. Bunların tahmini zor. Biz sadece burada yorum yapıyoruz zaten. At vermiyoruz. Bu işin bileni olsa hiç böyle videoyla falan uğraşmaz. Bir sürü yayıncı var YouTube'da. Hiç böyle videoyla falan uğraşmaz. Gider basar basar parayı TCK'dan alır yani siz de yani bu açık. Bunu biliyorsunuz. Birçoğunuz biliyorsunuz ama maalesef arada bilmeyenler çıkıyor. Evet, Carpe Diem Baby burada ikinci sıradan benim 8 numaralı The Real Tiger'a önereceğim isim. Bütçesi düşük olanlar büyük isimle burada risk alabilir. Ama ben arayacağım diyenler 2 numaralı Anadolu Işığı, 3 numaralı Real Champion, 6 numaralı Miracle of Victory. Koşu biraz süratli gidebilir. Burada sürpriz şansı var ve bugün üzerinde Gökhan Yıldız eklesi gördüm. Benim takip atım. Uzun süredir beni takip eden isimler çok iyi bilirler. Bu Jos Kandır. 7 numaralı Jos Kandır. Eğer ki bugün çalışmalarındaki görüntüsünü ve formunu koşuya yansıtırsa burada çok büyük bir sürprize imza atabilir. Bunu da üstte basa basa söyleyeyim. Çok at yazanlar 7 numaralı Jos Kandır ve 6 numaralı Miss of Victory'de şans versinler. 8-1 bir tık ön planda 2-3 favori hanesine yazıyorum. Burada favori atları buranın sürpriz beklentilerinde 6 numaralı Miss of Victory ve son sıradan vermiş olduğuma bakmayın, 7 numaralı Jos Kandır'ı da burada şanslı olduğunu düşünüyorum. Özellikle ikinci altılı oynayacak olanlar bence değerlendirebilirler. İkinci altılı şablonu çünkü gayet müsait benim tahminlerime göre. Evet, 6. koşu 1. altılı ganyan'a burada son vereceğiz. Açık 3 bir koşu, 4 büyük İngilizler 1700 metre sentetik pistte koşulacak bu koşuda Ege derbisinden sonra katıldığı koşuda güzel bir birincilik elde eden kısa vade 9'da Çakırdağlı. O gün 2100 ıslakta grup 1 bir koşuda tabii zordu. Zor bir koşuydu. Bir sonraki çıktığı çim pist koşuda 7 boyluk bir farkla koşuyu kazandı. Rahat bir birincilik elde etti o gün için. 1700 metre çimde sentetiği de yaptığını biliyoruz. Koştuğunu biliyoruz. Bugün için Çakırdağlı benim Antalya'da bülten dahilinde en güvendiğim isim oldu. Şöyle bir eleme yaptım. Burada iki tane 4 yaşında safkan var. Kendinden yaşça büyük isimlere diş geçirmeleri zor diye düşündüm. Kendi kanaatimce. Limerence önde gidecek birçok at var. Bunlar etkilenecektir. Benim elimde burada 1 numaralı Çakırdağlı ve 2 numaralı Expensive kaldı. Dileyenler 1-2 olarak da değerlendirebilir. Baştaki olanlar 1-2 olarak da değerlendirebilir. Ben bu iki at arasından 10'da 7 yapan Jockey Nevzat Avcı ile start alacak olan 1 numaralı Çakırdağlı'yı tercih ettim. Gün dahilinde benim en güvendiğim isim 1 numaralı Çakırdağlı.
Çünkü diğer koşular zor ilk altılar için, özellikle oraya getirebiliriz ilk altılıyı. Evet, 7. koşu ikinci altıda devam edeceğiz. Şart düş bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Kazanacak atı bulan bana da söylesin lütfen. <laughs> 2 numaralı Yeni Mela ekürüsü 5 numaralı Nikko ile beraber ben Yeni Mela'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim için bir alternatif tektir. Yani Çakırdağlı'ya güvenmeyenler 2 numaralı Yeni Mela'da cazip çıkacaktır yarın. İkinci, üçüncü at, üçüncü, dördüncü at çıkacaktır muhtemelen. Çünkü son koşularındaki performansı biraz zayıf olduğu için yaklaşık yani %14-13 AGF'yi geçeceğini de pek düşünmüyorum. Burada benim favori hanesinden önereceğim isim oldu. İlk rakibi bana göre Alif Katı ile 6'da 1 yapan, son iki koşuda ikincilik elde eden Onofre olacaktır. Ağır kilosuna rağmen bana göre burada ilk şansı, ilk rakibi bana göre o olacaktır. Ben buraya 2 ve 1 sıralamasıyla geçeceğim. Bunun dışında tuttuğunuz Special Fly, Vedat Abiş deklaresi var. Son koşusunu kazandı. Soruç Ağası. Bunlardan tuttuğunuz isimler varsa Bilojen gibi isimlerden ekleyebilirsiniz. Ben düşük bırakacağım. 2 ve 1 olarak burayı değerlendireceğim. Belki de kendi kuponumu yarın 2 numara Eğlenim Ela'yı da tek atıp 2 tekle şablon kurmaya çalışabilirim. Yani bunu da bu şekilde bilgisini vereyim. Bir yudum da çay alayım. Ben de çay bitmez. Günde 4 demlik çay demliyordum ama Ramazan'a girdik. Evet, 8. koşu handikap 15 dişlere ait 3 yaş İngilizler 1300 metre sentetik pistte koşulacak koşu. Yine burada daha önce banko tek dediğim böyle gözüm bile kırpmadan beni yine burada yüzümü kara çıkartan London Power var. Fatih Rüstem Bebek'le ikinci kez bir araya geliyorlar. Hiç koşu yapmadı, bekledim koşu yapmadı ama ben yine de London Power'ı burada favori hanesinden önereceğim. Potansiyel olduğunu biliyorum bu isimde. Güzel bir koşu koşacağını da bekliyorum. 5 numaralı Dubai Express Vedat Abiş deklaresi var. Maiden'den biraz zor çıksa da sonunda çıkartmayı başardık. Kazanmayı öğrendikten sonra böyle isimler daha üst gruplarda başarılı olabiliyorlar. Potansiyelli bir isim. İkinci sıradan şans verdim. 6 numaralı Beroş yine son koşusunda yanına at yazmam ben bu atın dediğim isim 4. oldu. Yine koşu yapmadı Native Kavun yavrusu. Beroş'a da ben burada 3. sıradan şans verdim. Bunun dışında burayı kalabalık geçmek isteyenler buranın kaliteli ismi 1 numaralı Yamanlar Kızı çalışmaları çok sağlıklıydı ve 2 numaralı Blue Jasmine yas etme merak etme yine 2'de 2 yaptılar. <laughs> Bir şans verilebilir burada diye düşünüyorum. Burayı kalabalık geçebiliriz. 4, 5, 6, 1 ve 2. İkinci altıda şablonu müsaitken burada aramayı tercih ettim. Evet, günün 9. ve son koşusu handikap 17. 5 ve yukarı Araplar 2200 metre sentetik pistte koşulacak. Zor bir koşuyla günü tamamlayacağız. Ben burayı 2 atla geçmeye çalışacağım. Bunlardan ilki yarın koşuyu kazanmasını bekledim. Aslında 9 numaralı Arapovic ekürüsü Ülgen Bey ile beraber Burada benim favori hanesinden önereceğim isimdir. Rakip olarak her ne kadar yaşı geçmiş olsa da çalışmalarında çok değiştiğini gördüğüm Altay yavrusu, yine İsmail Yıldırım'la 2'de 1 yapan, İnşallah yarın kazandığını görürüz İsmail Yıldırım'ın. 7 numaralı Hür Adam. Bana göre burada tek rakibi olur. Görüşündeyim. 9 ve 7 son ayakta benim için yeterli. Kendi tuttuğunuz isimler varsa, takip hatlarınız varsa yanına eklemeyi unutmayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum.